Konveyör, redüktör gövdelerinin her iki kısmında fiber balatalar bulunur. Bu balatalar konveyörde oluşacak sıkışmalara, zorlanmalara karşı sistemi korur. Balatalarda zamanla aşınma sonucu kırılmalar meydana gelir. Bu durumda balatanın değişmesi gerekmektedir. Balatanın değişimi için önce kontra somunu, ardından baskı somununu sökün, pulu dışarı çıkarın. Sensör kontrol pulunu çıkartın. Disk yay baskı pulunu çıkartın. Disk yaylarını sökün. Ana baskı takozu söküldükten sonra zarar görmüş olan fiber balatanın yenisi ile değişimini yapın. Sırayla diğer parçalar takıldıktan sonra gerekli olan tork ile baskı ayar somununu sıkın. Sistemi çalışır hale getirin.